İçmem de kız günüm içmem içmem, bir yudum içmem. Dünya dolu güzel olsa senden vazgeçmem. Irmaklarım çalıyor da çalatma beni. Öksüzlükten büyüdüm de ağlatma beni. Gelme ecel gelme gelme, üç gün ara ver. Götür benim selamımı nazlı da yare ver. Yüce dağ başına da duman inmez mi, duman inmez mi? Koyun güden çobandan ateş yakmaz mı? Ateş yakmaz mı? Eller sevdiğine de mektup yazar gönderir, gülüm gülüm gönderir. Senin ellerinde kalem tutmaz mı? Kalem tutmaz mı? Çıktım yaylayadan anam anam yağmur yağarken, yağmur yağarken. Vuruldum gülüm sana da koyun sağarken, koyun sağarken. Üç beş aydır da ben o yarı görmedim, gülüm gülüm görmedim. Dolan yaylaya da güneş doğarken, koyun sağarken. Yüce yaylalara da anam anam duman inmemiş, duman inmemiş. Duman inmemiş de gonca gülün solmamış, gülün solmamış. Ah sevdiğim de sensiz de bu yaylanın tadı kalmamış, gülüm gülüm kalmamış. Dolan yaylaya da beraber gezek, beraber gezek. Evet arkadaşlar, bura Tokat Reşadiye Çamlıkaya köyüne bağlı Erdem Kırı. Biz burada hayvanlarımızı böyle yaz, kış otlatıyoruz. Böyle gördüğünüz üzere kar yağdı. Yüksek kesimler kar. Bazı noktalarda var, bazı noktalarda yok. Benim adım da Serhan Çakmak. Herkese hayırlı dinlemeler olsun.